Bazı haberler vardır, biz gazeteciler için çok zordur. Yazmak da zordur, anlatmak da zordur, aktarmak da zordur. İşte bu haberlerden bir tanesi de geçtiğimiz yıl, tam bir yıl önceydi. on altı Haziran'dı. iki bin yirmi bir yılının on altı Haziran'ıydı. Tam bir yıl geçti. Genç, gencecik bir polis memuru Ortakent'te bir çatışmada şehit oldu. İşte zor olan, yazması zor olan haberlerden bir tanesi de buydu. Ve biz e, bu haberi verirken hakikaten çok zorlandık. Ertesi gün e, Muğla'da cenazesine gittiğimde e, anlatmakta çok zorluk çektim. Ben e, konuşmayı e, şehvetle seven e, ve hayatımı konuşarak kazanan bir gazeteciyim. E, sözün bittiği yerde ve konuşamamıştım, anlatamamıştım. E, boğazım düğüm düğüm olmuştu. O, o annenin, e, kardeşlerinin acısını orada biz de hissetmiştik ve e, o acıyla, o şehidimizin o acısıyla e, hem annesinin hem babasının e, acısını birlikte hissetmiştik hep beraber. Biz Bodrumlular olaraktan e, birçoğumuz da zaten Ercan'ı tanıyorduk. E, İşte biz haberlerde karşılaşıyorduk. Esnaf onu çeşitli zamanlarda e, tanıyordu. Herkesin sevdiği bir genç bir çocuktu o. Genç bir delikanlıydı, genç bir polisti ve görev sırasında şehit oldu. Devri daim olsun, ruhu şad olsun. Ee, biz de Bodrum Gündem'de süresiz yazılarda bu Ercan'la ilgili yazıyı sizinle paylaşalım istedik. Tam iki bin birin son günlerini yaşarken geriye dönüp Bodrum'un almanağına çıkaralım desek sanırım en çok hatırda kalan ülkemizde ve ilçemizde yaşanan yangınlar baş konu olurdu. Bununla beraber canımızı çok acıtan bir haberi de on altı Haziran iki bin yirmi bir Çarşamba günü basından okuduk. Bodrum'da ne yazık ki polis memuru Ercan Yangöz görevli arkadaşlarıyla silah kaçakçılarını takip ettikleri esnada saldırıya uğrayarak şehit oldu. Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale şehitlerinde yazdığı şiirde bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor diyor. Bodrum'un kadim topraklarında yirmi altı yaşında gencecik bir güneş battı. Adının şehit olmasıyla öğrendiğimiz bu genç bizlerin güvenliği için canını ortaya koyuyordu. Kim bilir ne hayalleri vardı onun da. Her genç gibi onun da seven ailesi, tuttuğu takımı, sevdiği yemekleri vardı. Bir ana kuzusu, bir vatan evladı görevi başında kurşunlara hedef oldu.
Evet, yazıyı burada bitiriyoruz. Yeni yıl dileği, süreli yazılarda yeni yıl dileği iki bin yirmi ikide böyle haberleri almamaktı. Ama ne yazık ki bu tür haberleri almaya devam ediyoruz. Şehit haberleri geliyor, ölüm haberleri geliyor. Umarız iki bin yirmi iki ve bundan sonraki yıllarda bu tür kötü haberleri en azından biz gazeteciler yazmamış oluruz diliyoruz. Mümkün mü? Değil belki ama, ama dileriz yazmayız. Evet, bugün Ercan için, Ercan kardeşimiz için Bodrum Adliye Camii'nde mevlüt okutuluyor. Lokma dağıtılıyor. Polis memurları, polis e, e, Emniyet Müdürlüğü'nde çalışanlar biraz sonra da e, bir ilkokula, Hüseyin Boyacı İlkokulu'na, ortaokuluna gidecekler. Orada karne dağıtımında bulunacaklar. E, polisin her zaman yanlarında olduğunu anlatmak için, e, devletin her yanında, her zaman yanlarında olduğunu anlatmak için e, acılar ve sevinçler birlikte. Orada karne sevincini yaşarken burada şehit acısını birlikte yaşayacaklar. İçimizde hepimiz yaşıyoruz. İşte ölüm ve yaşam ve doğum aynı yerde, aynı zamanda oluyor. Ruhun şad olsun Ercan. Umarız cennette yerin ayrılmıştır. Annene, babana ve kardeşlerine ve sevenlerine, meslektaşlarına ve tabii biz Bodrumlulara e, sabır diliyorum, başsağlığı diliyorum. Devrin daim olsun.